Önce vakti ve yeri geldiğinde Esad'la görüşebiliriz diyen Erdoğan'a Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi'nden de destek geldi.
Suriye Arap Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Beşar Esad ile de görüşme vasatı açılmalı, terör örgütlerine karşı ortak bir irade oluşturulmalıdır.
Bahçeli'nin bu çıkışı gazetecilerin de dikkatini çekti. Meclisteki AK Parti grup çıkışının sonrasında Erdoğan'a Bahçeli'nin sözleri hatırlatıldı.
Olabilir. Siyasette biliyorsun küslük, dargınlık olmaz. Eninde sonunda en uygun şartta adımları bunların atılır.
Geçtiğimiz pazar günü Katar'da Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile ayaküstü tokalaşan Erdoğan'ın bu fotoğraf karesi de çok konuşulmuştu.
Sayın Cumhurbaşkanımızın Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Katar'da kurduğu temas doğru bir temastır.
Erdoğan bu çağrıyı dikkate aldı, tarih vermedi ama cevabı yüz yüze bir görüşmeye yeşil ışık yaktığı şeklinde yorumlandı.
Tarih verilir mi? Bak, tarih verilir mi?
Şimdi bir yandan da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dünya sorunlarını çözmede liderlerle özel ilişkilerini de kullanıyor olması lider diplomasisi anlamında yeni bir başlığı da ortaya koydu. Yeni bir dönemi de başlatmış oldu. Bunlara dair cümleler kurarak bugün son sözlerimizi söylemiş olacağız.
Liderler diplomasisi.
Çok güzel. Çok güzel.
Tarih kendini tekerrür etmekte ancak
İbret alınırsa tekerrür etmez.
olumlu bir
Rusya-Ukrayna Savaşı'nın başlamasıyla birlikte diplomasiye Erdoğan'ın kazandırdığı bir kavram. Türkiye'nin diplomaside yaşadığı altın çağın kilit kelimesi.
Kişisel ilişkiler diplomaside bir defa en önemli netice getirici adım. Eğer o olmazsa zaten siz bu netice getirici adımları atamazsınız ve netice de alamazsınız. Şimdi biz dün Sayın Putin'le bunları konuştuk ve tabii bunun adına da biz lider diplomasisi diyoruz.
Yani herkes öyle lider olamıyor. Hani bazıları derler ki lider olunmaz, lider doğulur filan falan. O da doğru olabilir ama her şeyden önce lider diplomasisini başarmak o çok çok önemli. Ve mesela dün biz Scholz'la görüşme yaptık, Olaf Scholz'la. Ardından da Sayın Putin'le görüşmemizi yaptık. Her ikisiyle yaptığım görüşme birbirinin aslında mütemmimiydi, tamamlayıcısıydı. Ve Olaf bile mesela bir ay önce çok farklı bir noktadaydı ama şimdi daha farklı bir yerde. Şimdi her ikisiyle de bir defa görüşmeyi arzu ettiğimiz anda aradığımızda 24 saat bulmadan görüşüyoruz. Ve gerek Sayın Putin'le gerek Zelenski'yle bu görüşmeleri yapıyoruz ve onlardan aldığımız inputlar diyeyim, o bilgilerle bir diğeriyle bunları görüşme, müzakere etme fırsatını buluyoruz. Sağ olsun şu ana kadar ne Sayın Putin'den ne Sayın Zelenski'den olumsuz bir yaklaşım almadık. Hepsi de olumlu yaklaştılar.
Erdoğan bölgesel ve dünyadaki gelişmelere liderler seviyesinde anında müdahale ediyor.
Sizlerin müzakerelerde sağlayacağınız ilerleme bir sonraki aşama olan liderler düzeyindeki teması da mümkün hale getirecektir. Böyle bir görüşmeye de ev sahipliği yapmaya hazırız. Sizlerin burada bir araya gelmesi bile dünyada ve ülkelerinizde başlı başına bir umut sebebidir. Barışa giden yoldaki gayretlerinizin hayırlı neticelere dönüşmesini temenni ediyorum.
Başkan Erdoğan'ın yürüttüğü lider diplomasisi hızlı çözümleri de beraberinde getirdi ve getiriyor. Örneklerini Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla defalarca gördük. Erdoğan'ın liderlerle yaptığı kritik görüşmeler dünyayı bir gıda krizinden kurtardı.
Şimdi yeni bir müjde de şu: Sayın Putin'le dün yaptığımız görüşme üzerine Rusya Savunma Bakanı Sayın Şoygu, Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ı arayarak bugün saat 12'den itibaren tahıl sevkiyatının eskiden planlandığı gibi devam edeceğini duyurdu.
Bölgesel çalışmıyoruz. Küresel çalışıyoruz. Ve aynen bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ve Sayın Putin'le de mutabık kaldığımız gibi öncelikle Afrika'nın fakir fukara, garip kuraba ülkelerine bu koridoru işletecek Somali, Cibuti ve Sudan'ı ilk etapta ele almayı o da bize tavsiye etti. Bunu da yapacağız.
Створення спеціального
Türkiye ve Erdoğan tahıl sevkiyatında öncü rol oynadı. Bu küresel gıda krizinin üstesinden gelmeye yardımcı oldu.
И портов Азово-Черноморска.
Bunu Türkiye ile birlikte yaptık. Birlikteydik. Sayın katılımcılar, size şunu söyleyeyim. Türkiye'nin arabuluculuğu olmasaydı Ukrayna tahılının hepsi Avrupa Birliği ülkelerine gider, hiçbiri gelişmekte olan fakir ülkelere ulaştırılamazdı.
Я говорив про це з президентом Ердоганом.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ile konuştum. Azov'un 5 komutanı Erdoğan'ın özel kontrolü altında Türkiye'de güvende tutulacak. Bunlar Sergey Volinski, Svyatoslav Palamar, Denis Prokopenko, Oleg Khomenko ve Denis Şilega. Bir kez daha Cumhurbaşkanı Erdoğan'a minnettarım. Bosna Hersek'te yaşanan siyasi krizde de kriz yaşayan liderleri aynı masada bir araya getirmesi başka bir örnek.
Bosna Hersek'teki mevcut sıkıntıların aşılması amacıyla Türkiye olarak elimizden geleni yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha tekrarlıyorum.
Erdoğan katıldığı tüm uluslararası organizasyonlarda liderlerle ikili görüşme gerçekleştiriyor. Erdoğan, Türkiye'nin şikayet ya da taleplerini liderlerin yüzüne direkt söylüyor.
Biz parlamentomuzdan bunu geçirmedikten sonra zaten bu iş yürümez. Önce İsveç ve Finlandiya üzerine düşen görevleri onlar yerine getirmeleri lazım. İsveç'in verilmiş olan sözü şudur: 73 teröristin Türkiye'ye iadesi. Şu anda FETÖ terör örgütünden İsveç'te olan bir tanesi var ki Bülent Keneş. Bu teröristin Türkiye'ye deport edilmesi bizler için büyük önem arz ediyor. Bununla alakalı olarak da biz tabii İsveç'in daha hassas davranmasını istiyoruz.
Sweden considers the PKK. İsveç PKK'yı bir terör örgütü olarak kabul ediyor. Özellikle terörle mücadele mevzuatı konusunda çok büyük adımlar atacağız.
Common security.
İsveç kendi güvenliği için NATO üyeliğini istiyor. Biz de kendi güvenlik kaygılarımızın giderilmesine destek olan bir İsveç görmek istiyoruz. Üçlü muhtıranın bir bütün olarak eksiksiz uygulanmasının akabinde İsveç'in NATO üyeliğinin gerçekleşmesi ve yüzyıllara dayanan dostluk ilişkilerimize müttefiklik boyutunun da eklenmesi samimi temennimizdir. Koalisyon hükümetleri de tabii çalışmayı her zaman zorlaştırıyor.
Koalisyon ortaklarımla çalışmaktan mutlu olmadığını anlaşılmasın.
Sayın Şansölye, ama zaman zaman hep şikayetlerinizi bana aktardınız.
Das stimmt. So ist das im Leben, ja. Trotzdem ist es Trotzdem ist es schön.
Hayat böyle. Benim torun diyor ki, dede diyor ne yapacaksın? Hayat böyle. 147 kez hava sahamızı ihlal eden Yunanistan bunun hesabını vermek durumundadır. Onun için de 147 kez hava sahamızı ihlal edeceksin ve buna karşı Türkiye'nin hava kuvvetleri de gerekli olan cevabı verdiği zaman rahatsız olacaksın. Böyle bir şey yok. Yunanistan'ın bu tür yaklaşımları, duruşu vesaire benim her zaman söylediğim bir gece ansızın gelebiliriz. Kelamı kibarını asla geriye götürmez. O benim için bir kelamı kibar değil. Dolayısıyla bir gece ansızın yine girebiliriz. Hadlerini bilmiyorlar. Diyoruz ki komşu, bak komşuluk hukukunu bil, bizimle fazla dalaşma. Türkiye nerede, sen nerede? Buna dikkat et. İstediğin kadar o adaları doldur. Bunların hiçbiri sana bir fayda sağlamayacaktır. Yerini, yurdunu iyi bileceksin.
Erdoğan'ın lider diplomasisi uzun yıllar sorun yaşanan ülkelerle olan ilişkilere de yeni bir boyut kazandırdı. Erdoğan hem Türkiye'nin isteklerinden taviz vermedi hem de o ülkelerin liderleriyle doğrudan görüşerek ilişkilerin normalleşmesini sağladı.
Ülkenizde yapılacak olan önemli zirveye vesile olan çabalarınızı da çok takdir ediyorum.
Erdoğan'ın liderlerin katıldığı zirvelerdeki rahat tavrı da dikkatlerden kaçmayan başka bir konu.
My distinguished friend. How are you?
<laughs>
Tarih kendini tekerrür etmekte ancak
İbret alındıysa tekerrür etmez.
olumlu bir
Bu çok çok önemli bir maçta. Şu anda Başakşehir'in kalecisinin üzerinden şöyle topun dibine girdi, gol yaptı. Dışla, trivela. Bu bir lider siyasetidir. Bu lider siyasetinin gereğini de Sayın Putin'le gerçekleştirdik, yaptık. Tabii birbirimize olan özgüven olmamış olsa bu adımı atamayız ve bunu da gerçekleştiremeyiz. Ama birbirimize olan özgüven, saygı tabii bu tür adımları atmaya da bizi teşvik ediyor ve bunu gerçekleştirmeye de vesile oluyor.
Erdoğan'ın lider diplomasisi, diplomaside yeni ve gerçekçi dönemi başlattığını net bir şekilde gösteriyor.
Vakıfbank sunar. Vakıfbank sundu.
FUPS sunar. FUPS QR kart. FUPS uygulamandan tek tuşla oluştur. Fiziksel kart taşımadan tüm postlardan alışveriş yap. Tüm ATM'lerden para çek.
Elektrik Audi'ye dönüştü. Sizi çok ötesine taşıyan teknolojiyi de, siz anı yaşarken biriktirdiği gücü de yarından aldı. Onu yakından tanırsanız, geleceğe hiç bakmadığınız bir ayrıntıdan bakarsınız. Elektriğin sessizliğiyle, tarzınıza yansımasıyla ve yer çekiminin tutkusuyla özgürlüğünüzü tamamlarsınız. Bugün, özgürlüğün yarını.
60 yıldır aramızda güçlü bir bağ var. Sen istersen dokun.
Sevdiklerine gönül rahatlığıyla lezzetli sofralar hazırlamak istiyorsan güvene dokun.
Hadi çocuklar sofraya. Anneciğim.
Pizza mı söylesek?
Ben yaparım.
Ne yapacağını bilemediğin anlarda tecrübeye dokun.
Hoş geldin. Böyle güzel, bak nasıl güzel mayalanmış.
Çeşit çeşit lezzet istiyorsan ustalığa dokun. Türkiye'nin en bilinen un markası Söke ile güvene, tecrübeye, geleceğe dokun. Söke.
Türk Telekom'dan Fix, paket dünyasına yepyeni bir soluk. Fix'te paket belirleme özgürlüğü sende.
Belirleme özgürlüğü derken?
Gigabyte özgürlüğü fix olsun.
Yani şimdi paketimin süresini, gigabaytını falan ben mi belirliyorum?
Gir bakalım online işlemler uygulamasına belirleyebiliyor musun?
Paketi belirlemek fix olsun.
Hı? E madem ben belirliyorum, yaz bitti ama bu reklamı yazlık bir yerde çeksek mesela.
Sen iste, her yerde çekeriz.
Süresini seçeyim, taahhütü hiç vermeyeyim, aşımı düşünmeyeyim.
Siz de paket sürenizi ve gigabaytınızı fixleyin. Paketiniz tam istediğiniz gibi olsun.
Fix olsun.
Türk Telekom, değerli hissettirir.
Cengiz Bey, doğalgaz faturanız gelmiş.
Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım.
Yıkılmayın Cengiz Bey. Isı yalıtımı, su yalıtımı ve yapı kimyasallarında artık Navtex var.
O zaman bu evde Navtex ilan ediyorum. Doğalgazdan tasarruf ediyorum.
Navtex, Navtex.
Saç dökülmesine karşı en çok araştırma yapan marka Bioksin. 20 yılda geliştirilen 5000'den fazla formül ve Bioxin'e güvenen sayısız uzman. Eczanelerde saç dökülmesi kategorisinde 11 yıldır pazar lideri.
A101'den aldın aldın özel. Züccaciyeden teknolojiye çeşit çeşit üründe %58'e varan indirimler 24-27 Kasım tarihleri arasında A101'de.
Olsa dediğin ne varsa Kasım'da Trendyol'da.
Keşke şu an heyecan yaratacak bir olay da Trendyol'da olsa.
O da Trendyol'da. Flash indirimlerdeki ürünler 3 saatte bir yenileniyor. Zamanı iyi kullanan kazanıyor. 22-25 Kasım efsane günlerde herkes Trendyol'da. Flash indirimleri takip et, ihtiyaçlarını fırsatlarla tamamla.
Trendyol Kasım'da yine efsane.
Depreme dayanıklı bir ev arıyorsan tabii ki doğru adres Turya. 1985'ten beri emlakta güven.
Yok ya, ben artık hiçbir yere geç kalmıyorum ki. Scooter aldım ya. Ha, scooter. Ay ben kendime scooter alacaktım. Unuttum ya ben onu. Kampanya kaçtı mı acaba? Şansa bak ya.
Haklısın Selin, büyük şans. Ne de olsa Fırsatlar Pasajı 27 Kasım'a kadar devam ediyor.
E tamam o zaman, süpermiş işte.
Her gün farklı ürünlerde kaçırılmayacak fırsatlar ve 1000 TL'ye varan hediye çeki kazanma şansı Turkcell güvencesiyle Pasaj'da. Sen de Pasaj'a gel.
Dünyalar senin olsun.
Okan Bey.